Dedeciğimin en sevdiği yemek.
Hmm. Çok.
Bir kere ceza olsun diye bir hafta bu yemeği yedirmişti bize.
<laughs> Niye, ne yapmıştınız?
Ben bir şey yapmadım ya. Bu arkadaşlar beni sokağa atmışlardı da.
Aa, nereden çıkardın onu canım? Yok öyle bir şey. Babam yine bizi kampa almıştı yani sokağa çıkma yasağımız vardı.
Tamam işte sokağa çıkma yasağını benle deldi bunlar.
Hayır yanlış anla. Hayır öyle bir şey yok. Yanlış anlatıyor.
Nasıl anlatıyor?
Sokağa çıkma yasağını falan denmedi.
He, ne yaptınız?
Bak bir dakika okul müsameresi vardı tamam mı? Evet. Ne yapacaktık? Müsamereyi mi kaçıracaktık? Allah Allah.
Kaçırılır mı koskoca Mete Karaaslan ördek kostümüyle sahneye çıkıyor?
Ne? <laughs> Ördek mi oldun? Ördek mi?
Ördeği geçelim. Konu ördek kostümü değil.
Niye öyle diyorsun? Çok yakışmış ya. Çok tatlı olmuş.
O kadar tatlı olmuştum ki bu arkadaşlar bana bakmaya bile kıyamamışlar. Oyun bittiğinde bir baktım hiçbirisi yok.
Ah, nasıl gösteriye girmediniz mi?
E, tamam orayı geçelim.
Niye geçelim ya? Biraz da orayı konuşalım. Birazcık da buraları konuşalım.
O konuyu geçelim. Hı? Hı?
Ha, geçelim peki.
ya, Biz okula gittik bir baktık Mete yok. Kafayı yiyorduk gerçekten çok yani paniğe kapıldık.
Ya kariyerimi baltaladılar belki. Kimse bilmiyor yani. Oyunculuk kariyeri.
Merhaba. Hoş geldin Filiz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bir şey lazım olur diye geldim ama.
Yok yok canım az kaldı zaten gel sen de. Neyi konuşuyoruz biliyor musun? Mete'yi kaybettiğimiz gün hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı? Ziya Bey Mete'ye kızmıştı da sonra Naz Ziya Bey'in gözlüğünü kırmıştı. Ceza olsun diye aklı sıra.
Peki sen ne yapmıştın İncila? Hatırlıyor musun? Naz'ı korumak için hani. Gözlüğü ben kırdım demiştin.
O, o gün müydü? Ben öncesinde yaşananları bilmiyordum.
Ne güzel günlerdi. Eskiden kardeş gibiydik. Herkes birbirini kollardı.
Yine birbirimizi kolluyoruz Gülten.
Hem de ölümüne kolluyoruz Gülten.
Kolay gelsin.
Güzel yaptım ama.
Aç bakayım koklayayım.
Bak.
Çocuklarımın benim çektiklerimi çekmesini istemedim. Torunlarımın benim yaşadıklarımı yaşamasını istemedim. Ama şunu kendim anlamamışım. Varlığın değerini bilmek için yokluğu bilmek gerekiyormuş. Bir parça tatlının bana öğrettiklerini size öğretebilmek için neredeyse bütün dünyayı tatlıcı dükkanı haline getirdim. Ama hiçbir şey anlatamadım.
Baklava da mı alsaydık yanına ya?
Bunun yerini tutmaz, emin ol sen.
Naz ya, ben germeyeyim ortamı vallahi bak. Daha zaten çok erken bir hafta oldu.
Ya Kadir, ölümlü dünya gördük işte. Hayat erteleyemeyiz.
Doğru diyorsun.
Bana bak. Sen her gerildiğinde böyle bir tane gömçürüyorsun ha. Ev kalabalık, geçecek mi hepsi?
Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun?
<laughs> Ya ben senin lokmalarını niye sayayım? Ben senin lokmalarını yerim. Sen iste ben buraya tatlıcı açarım. Halkacıları da arabanın etrafında spin attırırım. Da işte boş kutuyla eve gitmek istemiyorum. Kapının önünde kalmak istemiyorum. Zaten korkarak gidiyorum Naz.
Ne oldu? Benden vaz mı geçiyorsun yoksa? Hı? Hayırdır? Vazgeçiyorsan söyle bak.
Ben mi?
Hı hı.
Senden mi?
Hı hı.
Vaz mı?
Evet.
Geçmek mi? <laughs> Ölürüm de senden vazgeçmem ben. Vallahi topla tüfekle gelsinler kızım. Hiç fark etmez.
Toplarsın tayfayı.
Yok, bu savaşta Allah'ım ben de yanımda sen. Böyle var ya Cüneyt Arkın'ın filmi böyle pa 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 diyor mermileri ama yıkılmıyor, yıkılmayan adam gibi. Öyle takılırım yani Mut.
<laughs> Deli misin ya? Ne o?
Ya izlemedin mi hiç Cüneyt Arkın'ın aksiyon filmi vurdulu kırdılı? Yolda giderken izle, aç izle hemen.
<laughs> Açamam, açamam. Artık vurdudan kırdıdan vurulmaktan falan bahsetmesek.
Doğru, çok özür dilerim. Ben öyle düşünmemiştim.
Önemli değil. Önemli değil.
Wow.
Abi sen niye bulup getirmiyorsun ya? Bir haftadır beni oyalıyorsun.
Oyalamıyorum Mete.
Ee, adamın bir tane sevdiği kardeşi, eşi, dostu birini bulup getireceksin diyorum. Bu kadar basit.
Oğlum bir rahat dur. Herifler aşiret ya.
Ya benim içim soğumuyor. Bilmiyor musun sen beni? Aa, bir haftadır neler çekiyorum ya. Ne yapayım, gidip kendim mi basayım Akın'ın kafasına?
Tamam tamam. Kardeş falan yok ama bir can dostu vardı galiba.
Ha şöyle işte. Bul getir.
Kimi?
Görüşürüz.
Mete söz vermiştin, intikam yoktu.
Yok yani intikamı kızım, bir şey yok.
Akın dedin, duydum.
Sen beni mi dinliyorsun, takip mi ediyorsun?
Evet çünkü durmayacaksın biliyorum. Ya bu adamlar sana zarar verirlerse?
Veremez kimse bana zarar. Tamam mı? Ben Akın falan demedim. Sakın dedim. Abuk subuk bir şeye kalkışma dedim. Tamam sen korkma.
Korkuyorum ben.
Korkacak bir şey yok. Kimseye bir şey olmasına izin vermem. Tamam mı? Hoş geldiniz. Ne haber?
İyidir valla.
Hoş geldin Kadir. İçerideyim ben.
Ne yaptın, var mı bir gelişme?
Biz geldik. Bakın size ne getirdik.
Halka tatlısı.
Ya.
Babamın en sevdiğinden.
Ya.
Biz derken kimle geldin canım? Biz kim?
Kadir'le geldim.
Siz hayırdır bu ara pek bir sıkı fıkısınız? Ne bu samimiyet?
Ee, çok iyi arkadaş oldular diyelim.
Evet, kötü günler hepimizi birleştirdi.
Ya senin işin bitti mi?
Bitti.
E bir çıkar mısınız? Filiz sen dur. Bir şey konuşacağım da ben seninle.
Tamam, içerideyim ben.
Tamam.
Gel. Sen ne yapıyorsun? Şişt, gel gel gel. Buradan bir yere ayrılma, kavga falan çıkarsa sen ayırırsın, tamam mı?
Filiz, ben deli değilim. Benim zorum Naz'la değildi. Onlar birlikte mutlu olamazlardı. Bak olamadılar da. Ben boşuna sorun çıkarmadım. Yoksa Naz'ı severim ben.
Biliyorum Gülten. Sen başından beri beni bir sevemedin. Bizim kumaşımız tutmadı birbirine. Olur öyle şeyler. O yüzden de her ne oluyorsa hep benden bildin.
Yo, ben seni sevmedim değil. Ya belki biraz kıskandım ben seni. Kardeşlerimle daha çok ilgilendin sen. Tabii ben de Cemil'le uğraşmaktan <laughs> kimseyle ilgilenmeye fırsat bulamadım ki.
Sana deli dediğim için özür dilerim.
Ben de özür dilerim her şey için. Bir de hakkını helal et.
Yok canım, öyle şey mi olur?
Her şey için helal et. Geçmiş için. Sen babama kanını verdin.
Tabii ki vereceğim Gülten, lafı mı olur?
Aa, nerede kaldınız ya?
Anca kızım. Hemşireler çok sevdi dedemi. İşte karşınızda Kont Ziya.
Baba. Hoş geldin.
Hoş geldin hayatım.
Babacığım hoş geldin.
Tatlım. Canım, canım.
Hoş geldin.
Hadi bugün bizim bayramımız. Bir selfie çekelim. Geçin bakalım. Sıkışın.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi gülümseyin.
Gelin şöyle.
Sıkışın biraz. Sıkış, sıkış, sıkış. Hadi bakalım geliyor.